İşsizlik varsa ki katılmıyorum. Yani şu anda e, bilişim sektöründe dehşet bir arz talep dengesizliği var. Yani biz bu biraz evvel bahsettiğim orta büyüklükteki şirketler olarak adam bulmakta, adam e, insan bulmakta, e, çok insan kaynağında çok zorlanıyoruz.
Evet, eleman bulamıyorsunuz genelde. Eleman bulunmuyor. Tabii. Evet, yani insan kaynağı anlamında sıkıntı çekiyoruz.
Böyle bir şey yok yani e, işsizlikten yazık e, girişimci oldu denilebilecek bir durum olduğunu e, düşünmüyorum.
Yetişmiş insan kaynağı.
E, dolayısıyla yetenekli arkadaşları, gençleri, herkesi girişimciliğe gönderdiğimiz zaman bu orta direk olması gereken firmalara yetenekli kişiler gelmiyor.
Tabii doğru. E, dediğiniz e, açıdan çok doğru. Çünkü e, şirketlerin de nitelikli iş gücüne ihtiyacı var. Herkes girişimci olursa kim bu işleri yapacak? Bu sefer personel bulmada sıkıntı oluyor. Belki o işte bir milyon yazılımcı projesi belki bir e, kaynak sağlama anlamında faydalı olabilir.
Belki, belki. Yani diğer taraftan şunu da söylemeliyim. Yani baştan da söylemiştim. Bilişim sektörü aslında üretimci olarak daha eşe, e, ilk aşamalarda, emekleme sektörü, e, aşamasında. Yani e, Rahmi Başkanımız elli senelik e, Bilişim e, Derneği'nden bahsetti. Bizim Bilişim Derneğimiz ya da bilişim geçmişimiz, S T K'larımız bir pazar e, ekonomisinin dernekleri ve S T K'ları. Yani e, şeye geçmemiz, üretime geçmemiz, endüstri oluşturmamız belki son dört beş sene.